Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili takipçilerim. Neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz. Gönen'in merkezinde Kurtuluş Mahallesi'ndeyiz. Aqua bölgesindeyiz. Ee, Aqua bölgesi villalar bölgesi. Gönen'in en e, nezih, en güzel yeri burası. Burada hep villalar var. E, iki kat, iki buçuk kat villalar var. Yüzde kırk imar var. Burada dört yüz bir metrekare köşe parsel bir ta- yerin tanıtımına geldik. Yerimiz burası arkadaşlar. Hemen karşımız devlet hastanesi. Bakın. Karşısı devlet hastanesi. Burası e, Gönen. Burası Gönen'in villaları, Aqua villaları. Gönen'in e, ileri gelenleri, zenginleri bu bölgede oturuyorlar. E, burada normal kat yok. Sadece iki kat, iki buçuk kat villa imarı var yani. dört yüz bir metrekare köşe parsel. Buraya ikiz villa da koyabiliyorsunuz. Tek de yapabilirsiniz. Yani e, yüz altmış metre inşaat alanı var. yüz altmış iki metre falan inşaat alanı var burada. E, bakın arkadaşlar. Hemen zaten yani karşısı inşaat. Onun öbür tarafı siyah olan Türkay'ın inşaatı. E, o beyaz olan yeni diş doktoru. Yani şu, şu anda burada üç dört tane hazırda inşaat var. beş tane de projesi çizilecekler var. Bunların içinde bir tanesi de benim proje çizilecek. Yani e, burada beş tane falan daha şu anda yeni projeler çizilecek. Nisan ayından sonra bir beş tane daha inşaat başlayacak. Çok hareketli, çok e, gelişen bir bölge burası. Bir de nezih, ferah, böyle sakin bir ortam. Bahçeli nizam. Villa imarı işte. Yani dört yüz bir metrekare köşe parsel. Malum e, depremden sonra insanlar biraz daha müstakil hayata geçtiler. E, genelde böyle tek katlı, iki katlı binalar istiyorlar, müstakil istiyorlar. Burası tam bir ideal bir yer. E, Şimdi e, şu binada falan doğalgaz var. E, buraya da şimdi bir on tane falan olursa buraya da doğalgaz verilecek. Zaten beş tane şu anda yapılan var. Bir beş tane çizilen pro, projeler var. on tane falan geçiyor yani burada. E, Haziran Temmuz'dan sonra da bu bölgeye de doğalgaz gelir. E, elektrik falan su falan geldi. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim. Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak? Bu projede yerinizi almak istiyorsanız, bu tür yerlerde yerinizi almak istiyorsanız burayı kaçırmayın. Bakın köşe parsel dört yüz bir metrekare. Bölgede de zaten fiyatları araştırdığınız zaman metresi beş altı bin liradan gidiyor. Yani burasının da fiyatını açıklamada yazacağız. Ee, bu aşağılarda hepsi arsa bunların. Normalde tarla gibi kullanılıyor ama arsa. Ama inşaat bu sene daha çok hızlandı bu, bu bölgede. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim, burada yerinizi almak isterseniz telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş, ben Alim Yetkin, sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bize verdiğiniz destekler için hepinize teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.